Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World of Tanks'a devam edeceğiz. Şimdi bağlanıyor. Daha oyuna girmeden başlattım videoyu. Tamam. Dükkan işleştiriliyor da. Daha devamı? Yok. Heh. Bu iyiymiş arkadaşlar. Ben buna bir de kötü diyordum. Tamam, ben direkt şeylerine doğru, hatta ben direkt şeye doğru gideceğim. Oraya geleceklerini biliyorum. Yanlış gidiyorlar. Yanlış yere gidiyorlar. Biliyorum. İlk savaş başladı. Şimdi arkadaşlar şuradan bir tane daha. Hoşça kal. Şimdi arkadaşlar zaten biz direkt kazanacağız. Değil mi? Üstele geçiliyor. 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 950. Bekliyoruz arkadaşlar. Azıcık siz de gelin de daha hızlı gelin. Hadi geç. Oha!
Palete kritik hasar. Ben keskin nişancıyım arkadaşlar. <sighs> Ya bu el kolay bitti ya. Zafer. Şimdi arkadaşlar zaten ben üstü ele geçiririm. Zafer. En iyi oyuncu benim ha. Geldi Musti. Oy. Oy onun. İyiymiş. Şimdi arkadaşlar o şey nerede? Şurada mı? Burası hayır. Hı, tamam. Şimdi bakıyorum da. Pahalıymış. Tamam, o zaman bir para kasarım. Alırız biz bunu. Video dışında oynayacağım. Tamam da. Ben çıkmak istiyorum. Bundan.
Şimdi arkadaşlar, ben Cruiser Tuyo'la bir savaşa daha giriyorum. Kolay sürdü bu savaş ya. Tamam, üste gidiyorum arkadaşlar. Amacı üst olsun. Dün, az önce zaten üst olduğu için, üstü ele geçirdiğimiz için kazandık. Arkadaşlar üst bende. Beni koruyun. Palet. Şimdi hani palete büyük hasar. Şimdi <laughs> arkadaşlar, şimdi ben şunu bir kere daha vurayım. Bir kere daha. Ne? <laughs> Nerede kazandık arkadaşlar? Çok kolay geçiyor bu maçlar. Ben bir maç daha atayım. Şimdi arkadaşlar. Burada bir hız alıyoruz.
Çıkarsın sen. Kocaman savaş tankısın sen. Değil mi arkadaşlar? Çıkar. Çıktı zaten. Şimdi ilerle. Üssü ele geçirmeye geliyorsanız
Fena vurduk.
yanlış şey, yanlış.
Taretlerden biri hasarlı. İsabet. Zırhlarını delip geçti. Taret hasarlı. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Taretlerden biri gitti. Hareket edemiyoruz. Güzel atış. Tareti tamir ettik. Devam edelim. Kritik isabet. İşi bitti. Bize yeni hedef bul. Deldik. Hakladık onu. Fena vurduk.
Şimdi arkadaşlar bir kere daha.
Düşman vuruldu. Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Sürekli mi? Arkadaşlar yine kazandık. Çok fazla el. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bunun gibi da videoların daha fazlası gelmesi için. İstediğiniz videoyu yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.